E Teyzeoğlu ya bir, bir güzel sarmışalım ya. <laughs> Olmadı olmadı öyle şöyle güzel sarmışalım. Şöyle güzel sarmışalım ya. <laughs>
Tamam.
Ha, ha merhaba ya, siz de nasılsınız?
Şöyle bir çeker misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim.
Görmeyeli bakıyorum çok büyümüşsünüz ya.
Sağ olun, sağ olun.
Huzeyfe merhaba abi.
Selim.
Merhaba merhaba. Ya çok iyi.
Selim. Tamam, yeter burada.
Ha canım sağ olun, iyi.
Fazla şey bu, e, bozmadan şöyle bir iki kare alacağım ben.
Evet merhaba. Allah ya ne? Ay Allah. Dur bakayım bir Hasan Hüseyin nereye gitti? Demin arabada gördüm. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba.
Hasan öyle dönüyor.
Hasan Hüseyin demin buradaydı. Kay Doğan.
Beyefendi şöyle arka plana gelin de bir iki.
Ne? Ne? İlle de resim olacağız. Gel böyle yani. Hay Allah bey.
Hocam bu tarafa dönüyorsun.
Ya, evet. Gelin gelin öyle pek hazır ol da dur. Bu eski ev bizim yıkıldı gitti işte böyle. Kapı buradaydı. Bu avlu çok büyük görünürdü ben çocukken gözüme. Tabii haney ev. İki katlı. Alt katta ahır samanlık vardı. Üç beş hayvanımız hep ahırda. Onların samanı orada. Bir de burada koyun damı vardı. Koyun damının arkasında bir oda daha vardı. Ninem orada otururdu. Şimdi hiçbir belirti yok neredeyse. Eski evler yıkılıyor, yeni evler yapılıyor. İşte benim kardeşlerimle bu evi biz bölüşmedik. Bir kardeşim aldı gerçi ama o da malsınmadı. Yıkıldı gitti. Babamız yaptırmış bu evi. Arkasında dayımın evi var. Öz dayım. Sırt sırta. Bizimki batıya bakıyor, onlarınki doğuya bakıyor.
Biraz bu tarafa doğru. Hocam bir de ekrana da anlatın.
Yani böyle tabii çok tatlı.
Ekrana da anlatın. Ekrana da anlatın.
Benim bütün çocukluğum burada geçti. Çok konuğu gelirdi babamın. Benim bütün çocukluğum burada geçti. Üç gözlü bir büyük ev, işte büyük oda, gene onun kadar büyük bir oda. Arada küçük bir oda vardı. Ona orta ev derdik. Büyük odada toplanırdık kışları. Babamın çok konuğu gelirdi. O on dört yıl askerlik yaptı. Nasıl geçer o on dört yıl tabii o savaşlı yıllar. Tabii bin dokuz yüz onlardan on ikilerden başlamış askerliğe. Kurtuluş Savaşı bitince dönüp gelmiş. O kadar çok anlatacağı olurdu ki yani elli altmış kişi evin hayatı pabuç ve nalın dolardı. Kadın erkek otururlar dinlerlerdi. E, Garabeli dayı çok anlatıyor bak gelin dinleyelim derlerdi. O anlatırken ben de hep kucağında otururdum. Başını böyle başımı okşardı. Bu anlatmalar sanki ben onları böyle hiç ayırdına varmadan kaydettim zihnime. Öyle bir şey oldu. Yani şimdi
Dayınızın sizi götürmesini falan anlatın efendim.
evet, sonra işte babam erken ölünce o sekiz yaşındaydım ben. Yani yedi sekiz yaşında, dokuz yaşında. İlkokul üçe geçmiştim yeni daha. Ve tabii altı çocukla anam nasıl yapacak bu? Dayım anamı kandırdı. Yani ben götüreyim. Anam hiçbirimizi vermek istemiyordu.
E dayım üsteleyince götürürüm, okuturum, güzel bakarım, bir işe sahip olur filan. E babam da istiyordu benim okumamı. O zaman böyle şeyler çok seyrek.
Düşürecek bu adam beni ya.
Ve gittim ben, üç yıl ayrı kaldım. Çok çok dokundu o ayrılık bana. Çocuklukta çocukların ana babasından ayrı kaldığı yılların acısını benim kadar bilen yoktur dünyada. Yani o çok büyük bir acıdır. O, o kötülüğü yapmamak lazım çocuklara diye düşünürüm yani bugün. Tabii ama bu ev böyle işte yıkılmaya yüz tutunca biz başka bir ev yaptık.
Evet.
Tabii ben döndüm geldim, o gittiğim dayımın bulunduğu köyde üç yıl kaldım ama otuz yıl kaldım gibi sanki. Sanki ihtiyarladım, kocadım o çocuk yaşımda. Döndüm geldim, e, kaçtım geldim daha doğrusu. Bıraktım geldim. Hiç, hiç hoşlanmadım o ayrılıktan. Kaldığım yerden sürdürdüm okumayı. Tabii alıyorduk odunumuzu yanımıza, kitaplarımızı gidiyorduk. Ben biraz büyük yaşlı olduğum için arkadaşlarımdan üç yıl fark attım. Öğretmen bana verirdi küçük sınıfların derslerini denetlemeyi, kendisinin bulunmadığı zamanlarda okumayı ben anlatırdım. Temizlik ben yaptırırdım. Sonra e, işte bu beş yılı tamamlayacağım. Yani iki buçuğu gitti. İkinci sınıftan aldı öğretmen beni. Yani üçüncü sınıfa, dördüncü sınıfa geçirmedi katiyen. Yaşımdan geri kaldım. Ama işte tamamladık. Biraz ceza da ödedi anam. Biz köyün önüne gelen adam olacak adam mıyız? Yani ben ben bizim bizim kuşağı, yani kendim içinde olduğum için hep çocuk biliyorum. Çocuklukta kaldık. Akıllı gelsin. Akıllı mı kaldı köyde? İşte bu bu yapı, arkada gördüğünüz bu yapıdan üç tanedir. İkisini bizden önceki abiler yaptı. Bunu da biz yaptık. Yani e, yapı konusunda yapmayanın e, tasavvuru, tasarısı, tasarımı azdır. Yani yapan daha iyi anlar. Derler ki yapının e, direkleri, duvarları yerden bitmez. Bir de derler ki yapıcının e, derisinden tuluk olmaz. Neden olmaz? Çok yaralanır. Yani taş yarası olur, madırga yarası olur, çekiç yarası olur. Benim de bu yapıdan ötürü epeyce yara olmuştur derimde. Yani benim derimden de tuluk olmaz. Ama güzel anılar oldu. Biz piştik. Kaymakam benim için demişti ki Akçaköy okulunun son sınıfındayken bu çocuğu gönderin, adam olur, okusun Gönen'de. Hakikaten ben Gönen'de biraz adam olmaya çalıştım. Galiba biraz fazla olmuşuz. Öyle de bir düşüncem var yani.
Teşekkür ederim. Evet.
Fakir Baykurt komşu köyden, ben İnar köyünden olduğum için o da Akçaköy'de Gönen'e geldi. İlk defa tanıştığımız zaman bu çevrelerde tanıştık. Fakir Baykurt'u o zamandan beri kendisine çok yakın buldum, çok sevdim, o beni sevdi. elli beş yıllık bir arkadaşlığımız var. Böyle bir sevdiğim kişiyle aynı çalıştığımız bu Gönen'de, bu okulumuzda birleşmekten çok mutluyum. Fakir Baykurt bir B şubesinde çalışırken onların şubesine ağabeylik yaptım. Şubeleriyle beraber çalıştık. Bu çalışmalar arasında Fakir iş saatlerinde pek gelmezdi. Çünkü köy enstitülerinde bir amaç vardı. Becerikli, kendi e, kabiliyetli olan kişiler kendi kabiliyetli olduğu yerlerde çalışırlardı. Fakir Baykurt umumiyetle günlerini e, kütüphanede geçirirdi. Ben ağabeylik olarak onun kütüphaneye gitmesini isterdim. O zaman da köy enstitülerinde e, yazar yetiştirme amacıyla böyle yetişki, bu iş hususta kabiliyetli arkadaşlarımıza çok imkanlar sağladılar. Yalnız bunlar da değil, anlatsak tabii birçok şeylerde, müzikte, edebiyatta, her şeyde çok fırsat tanıdı Gönen'de köy enstitüleri. Ve köy enstitülerinin yetiştirdiği bir kişi olarak Fakir Baykurt e, bugün dünya çapında yazar olmuştur. Fakir Baykurt, e, ben elli beş seneden beri hiç aralıksız olarak devamlı çalışmalarımızı beraber yaptık. Her tarafta beraber konuştuk. Kütüphanesi yapıldı, beraber yaptık. TÖS zamanında TÖS'ü kurdu Fakir Baykurt. Ben Burdur TÖS işleriyle ilgilendim. Burdur Öğretmenler Sendikası'nı kurduk. Bütün TÖS çalışmalarında beraber olduk. Fakir Baykurt'un öğretmenlere ve köylülere bütün her zaman için çok büyük çalışmaları olmuştur. Bu çalışmalarında bizler de onunla beraber köy çalışmalarında bulunduk.
Buradaki bu yapılardan birindeydi Gönen Köy Enstitüsü'nün kitaplığı. Bana çok büyük bir kitaplık gibi gelirdi. Gerçekten büyüktü. Bütün yerli, yabancı edebiyat eserleri burada mevcuttu. Ben çok giderdim. Giderekten de kütüphanenin yöneticilerinden biri oldum ve daha çok okudum. O kadar çok okuma hevesi ve isteği bize aşılandı. O alışkanlık o kadar güçlü kazandırıldı. Biz dikiş işlerinde çalışan arkadaşlarımıza rica ederdik. Bizim ceplerimizi biraz büyük yapın, kitap sığsın. Benim ilk okuduğum kitaplardan biridir bu ünlü yaban romanı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Onu bir abi bana tavsiye etmişti. Okudum ve ama anlamakta güçlük çektim. Ama bir amaç vardı. Bir kitabı okumak böyle kıraat etmek değil, anlayıncaya kadar okuyacaksınız. Döndüm bir daha okudum. O zaman daha iyi anladım. Ama bir romanı daha daha iyi anlamak biraz daha emek çekmeyi gerektiriyor. İlerlemiş yaşımda okuduğumda Yaban romanının ne kadar değerli bir yapıt olduğunu gördüm.